Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çakal Gaming. Bugün sizlerle birlikte Ranch Simulator oynuyoruz. Yani kendi çiftliğimizi kuracağız. Bugünkü bu videoda şunları göreceksiniz. Kendi çiftliğimizi kuracağız ve serisinden çiftliğimizi olabildiğince geliştirmeye çalışacağız ve zarar etmemeye çalışacağız. Umarım zarar etmeyiz ve kendimize bir traktör almayı düşünüyorum. Bunu videoda göreceksiniz zaten. O yüzden arkadaşlar videoyu kesinlikle kaçırmayın derim. İlerleyen sürelerde çok güzel şeyler olacak. Kesinlikle izlemeni tavsiye ederim. O zaman videoya geçiyoruz canlar. İlk başta karakter oluşturma seçeneği varmış arkadaşlar. Hemen serisinden tıkladım. Kendi karakterimizi çok seri bir şekilde oluşturmamız gerekiyor ki saçı kesinlikle bakalım, keçi sakalı. Baba bence benim sakal, evet. Bıyık, benim bıyık bu. Evet oğlum, saçlar jöleli. Benim saç hangisine daha çok benziyor hocam? O bak, benim saç da buna benziyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bende de şöyle bir şey var. Adamda da var. 5 nasıl 6 nasıl, tamam. Bak baba, saçı şu olsun. Tonu saç rengi kardeşim siyah kardeşim. Benim de siyah kardeşim. Hemen buruna bakıyoruz. Baba aynı ben ya. Aynı ben, gözler of, aynı ben, kaş. Oğlum ne kadar çok ortak yönümüz var lan. Giyimine bakıyoruz kardeşim. Tişört giysin. Yo baba, çiftçiysen o gömleği giyeceksin kardeşim. Çiftçinin şanındandır bu gömlek. Evet arkadaşlar, karakterimizi oluşturduk ve seviye seç diyor. Seviyesi 1 2 var. Şu o kayıtlı oyuna isim var. Çakal yok kardeşim, büyük harflerle Çakal Çiftlik AŞ kardeşim. Oğlum AS de garip oldu la. Evet arkadaşlar, şimdi de oyunumuza giriş yapıyoruz. Çok güzel bir karakter tasarladık ve serisinden de geri kalan kısmı çekmek için sabırsızlanıyorum. Şu an konuşamadım heyecandan. Tabii ki de ilk başta oyunu sizlerle birlikte oynuyorum. Oyunu seçmem gerektiğini söylediler. Ve şu anda bakalım neler yapacağız hiçbir şekilde bilmiyorum. Bunu sizlerle birlikte okuyacağız. Diyor ki Ranch Sim'e aşina değilsen Güneybatı'yı keşfe çıkmadan önce klasik haritadaki eğitimi oynamanı şiddetle tavsiye ederiz diyor kardeşim. Yani falan filan geniş düzlüklerin, tehlikeli kamyonların, kayalık dağların olduğu bölümde çeşitli konumlarda terk edilmiş çiftliklerden birini seçebilirsin. Yani diyor ki terk edilmiş çiftliği diyor kardeşim diyor. Ben diyor sana diyor parayla satacağım diyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Yeriz tabi, afiyet olsun. Kendini tek bir yerle sınırlamana da gerek yok. Dilediğin zaman başka çiftlikler satın alabilirsin. Çiftliğini kurmaya başlaman için sana gerekli aletlerin tümü, bir araç ve biraz para verildi. Güzel, arabamız, paramız var. Yeni bir çiftlik macerası seni bekliyor. Yalnız tehlikelere dikkat et. Vahşi doğada pumalara ve çakallara, ayılara rastlayabilirsin demiş. O zaman devam edelim. Tamam. Arabamızı şuna bas ve arabayı çevir.
Arabaya gir. Girdik kardeşim. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz hocam? Yani şöyle bir şey, 36.000 dolar, 6.000 dolar, 24. Bizim kaç paramız var? 10.000 dolarımız var. O zaman baba avcıya gideceğiz mi? Gideceğiz. O zaman baba biz direkt serisinden buraya gidelim. 6.000 diyor. 6.000 dolarla alalım. Oo, kardeşim açılın yoldan. Radyoyu aç ve kapat. Radyoya gerek yok kardeşim. Selamun aleyküm. Hey, düt düt. Korna var mı? Kardeşim korna var mı? Allah! Biz nereye gideceğiz kardeşim? Şuraya gideceğiz. Kardeşim burası eğer bir çiftlik oyunuysa ve biz bu çiftlik simülatörüne katıldıysak. Oğlum beleş tarla var lan. Pardon, beleş çiftlik var. Direkt buraya konamıyoruz mu baba? Konamıyoruz herhalde. Kardeşim çiftçinin bol olduğu yer. Köylünün dostu Kemal. Çiftçi Kemal.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Devam hocam. Baba yola bakar mısın ya Allah'ım? Aa, burayı alacağız biz değil mi? Geldik mi biz çiftliğimize? Kardeşim. Araba durmuyor, araba durmuyor. <laughs> Kardeşim burası ne kadarmış? Serisinden bakalım. Burası 6000 lira olan kısım. Selamun aleyküm. Satın al. Eyle mülkü satın al. Aa, basılı tutacakmışız. Aa oğlum direkt aldı. Buraya biz isim koyabiliyor muyuz? Evet, buranın adını da Çakal Gaming yaptık arkadaşlar. Neyse sanırsam bu kısımdan sonra artık ileri gideceğiz. İleride bir tane yıkık harabe var. Kardeşim arabamıza bin. F'ye bas, çalıştır kardeşim. Araba gitmiyor. Oğlum araba 90 kaç model oğlum, 1900 mü? Vallahi anlamadım ki. Bunda turbo yok mu? El freni çek diyor. Tamam, C ile. Büyük ihtimal biz buraya geleceğiz. Oğlum bizim çiftlik ne kadar büyükmüş la. Ha, tamam. Hayır. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi biz ne yapacağız baba? Aa, buraya gireyim. Nasıl giremiyoruz ya? Kardeşim burayı kırmamız mı gerekiyor? Ha. Oğlum burası bizim değil mi? Ha, ilk önce parçalayacağız. Tamam. Buraya önce vurulan nesneyi yık. Ha, tamam. Oyunun yönlendirmesi güzel hocam. Hemen şurayı... Oğlum biz burayı... Ah! Ah! Sakinsiniz. Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Kardeşim biz burada... Oğlum keşke bunları direkt alabilseydik ya. Baba niye mesela yıktığımız şeyleri alamıyoruz? Çok saçma. Sıkıntı yok kardeşim. Kardeşim demişken kardeşim. Anladın mı espriyi kardeşim? Devam kardeşim. Tamam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Oğlum deden de mi yıkıcıydı be kardeşim be? Ha biz... Oo, dur bakayım, şunu da al, şunu da al kardeşim. Odunları. Oğlum bunların hiçbirini alamıyoruz mu?
Ya! Oğlum ah lan, herkes bunları kalabalık oynuyor. Ama benim tek başıma yansıyan görüntüm şaka mıdır? Ulan Haçan. Tamam arkadaşlar, yanlış anlamayın yani, burayı yıkıyoruz, anladınız mı? Bunları yıkıyoruz. Yıkıyoruz kardeşim. Yık kardeşim. Tamam. Buraları şimdi siz görmeyeceksiniz. Ben burayı şak hızlandıracağım kardeşim. Burayı serisinden yıkalım. İnşaat alamıyor muyuz ya? Şöyle bir... Of. Kardeşim Mesut, oğlum kendimi Mesut Komiser gibi hissettim lan. Oğlum biz neyiz lan böyle? Bunun adını bilen varsa arkadaşlar yoruma yazsın. Bu nedir baba? Tamam. Şimdi burayı temizledik. Buradan serisinden şeye gireceğiz arkadaşlar. İlk önce inşaya basacağız. Ondan sonra bunu yıkabiliyor muyuz? Lan! Oğlum Süleyman. Tam burası çok güzel kardeşim. Şimdi inşa et. Baba biz ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce çiftlik evi mi? İki katlı. İlk önce bence baba ahırın ön bölümü, ahırın orta bölümü, ahırın arka bölümü, ahırın kapısı. Kardeşim şimdi bunlar için kaç gerekiyor? Ahırın ön, orta ve arka bölümü değil mi? 21, 40, 60 tane gerekiyor. Doğru mudur hocam? Bu hangisiydi la? Bu ön müydü? Ön. Dur baba, bu ön kısmı, tamam mı? Tamam, şöyle koy baba. Tamam. Şimdi biz aç kardeşim tekrar. Oğlum inşallah önü koymuşuzdur la. Ahırın orta bölümü. Dur kardeşim. Bunu da böyle koy kardeşim. Ahırın arka bölümünü de kardeşim koy kardeşim. Oh! Kardeşim biz oğlum ne diyor lan? Tamam, bir tane de ahır kapısı gerekecek. Oğlum nasıl la? Ahırın kapısı nerede olacak oğlum? Ha. Burada oğlum kaç tane ahırın var, kapısı var lan? Bir tane de şuraya, başka nereye? Şurası ne olacak? Ha, giriş çıkış, tamam. Tamam şimdi arkadaşlar bizim almamız gerekenler toplam 60 kalas artı 12, 72 kalas artı 1 metal. Kardeşim biz buradan nereye gideceğiz biliyor musun? Şöyle M'ye basalım. Araba dükkanı, benzinlik, market, avcıya mı gideceğiz? Sanırsam avcıya gideceğiz. Sanırsam, hırdavatçı, bir dakika, hırdavatçı nerede? Şurada, tamam. Tam baktığımız yönde şöyle gidelim şuraya bir... Oğlum bizim kaç paramız var ya? Neyse var bir şey paramız ya. 6000 buraya verdik. 4000 lira paramız var kardeşim. Ama geçen yolda gidiyoruz, tamam mı baba? Ya tabii o zamanlar ben dünyada yokum arkadaşlar. Sanırsam burası olması lazım ya. Hırdavatçı burası değildir herhalde. Bir bakayım. Oğlum daha gelmemişiz ki. Oğlum el alemin mülküne zarar vermekten kardeşim müebbet yedik.
Abi biz buradan... Abi kusura bakma vallahi yanlışlıkla girdik de oğlum bu tır mı çeviriyor kardeşim ya? Vay deden kamyonu. Sakinsiniz arkadaşlar. Lan döner mi? Ya ne demek döner mi ya? Oğlum benim büyük büyük dedem usta şoförmüş kardeşim. Selamünaleyküm abi. Evet. Ne diyor? Tüm mağazalarda alışveriş yapabileceğin terminaller bulunmaktadır. Terminal başlamak için kullanma düğmesine bas diyor. Tamam kardeşim, ilk önce arabadan bir inebilir miyiz? Tamam. Kaç kalas vardı ya? 72 kalasımız mı vardı? Evet. Oğlum dur la. Oğlum ne kadar güzel la. Aa, bu ne lan? Color Mission. Neyse dur, o kadara gerek yok şu an. Baba oğlum ne diyor lan? Kalas 32'li var. Ona ne? Oğlum römork var. Bizim kaç paramız var? 4000 dolarımız var. Aletler. Kardeşim şöyle bir inelim. Tamam, burada kaynaklar 32'li satılıyor. Bize kaç lazım? 72 lazım. 32 64. Yani sepet ekle, ekle, ekle. Hadi bir tane daha ekle, bir tane daha ekle. 165. 5 çarpı 3 150, 150, 160. Tamam. Metal plaka da büyük ihtimal çok lazım olacak bir şey diye düşünüyorum. 100 dolar oğlum, 10 tanesi çok para be kardeşim be. Al kardeşim hadi bir tane daha alak. Aletler. Bir şey değil mi? Bence benim şahsi düşüncem daha oyunun ilerisini görmedik ama ve lakin kardeşim. Kardeşim demişken kardeşim bizim baba ne almamız lazım? Küçük römorka araba koyabiliyoruz mu? Araba koymak ne kardeşim ya? Hava pişkekler tümü. Tamam. Sepetimizi kasa, what is this? Alışveriş için teşekkürler. Tamam, biz şimdi aldık. Bizim 3600 kusur lira paramız var değil mi? Biz onları nereden alacağız? Aa, bu ne? Buna bakalım. Kurcuklayalım biraz. Şunun için bir kutu boyalı. Şu anda boyalık ihtiyacımız yok. Ama dur bakayım. Oğlum keşke şey olaydı la. Bu ne? I did this. O garajmış oğlum. Şu adamları vurabiliyoruz mu? Vuramıyormuşuz. Selamünaleyküm. Şaka yaptım zaten ya. Dur bakayım biz. Ha, şuna bas diyor. Abi seni vurmaya çalıştım da olmadı. Ha, kapasitesi neymiş? 2 domuz ve 2 keçi herhalde. 2 domuz 2 keçi. Yani başta... Oo. 2 domuz. Aa, veya 2 tane alabiliyormuşuz. Kapasite yok kardeşim. Bunda da traktörde... Aa, traktör alıp römork almamız gerekecek. Tamam. Biz kendi arabamızı satabiliyoruz. Oğlum bu bizim araba değil mi zaten? Satamıyoruz mu? Satalım. Tamam. Oğlum bu araçları niye ben sağdan soldan döndüremiyorum kardeşim ya? Oo. Oğlum beşer beşer hayvan. Hayvanı nereden alacağız?
Otoparkta beni bekliyormuş. Tamam. Da. Of. Tamam eyvallah kardeşim de bizim şu yadigar ne olacak? Oğlum otoparkımız neresi anasını satayım? Oğlum arabam nerede? Oğlum arabamız yok. Otopark neresi? Aa arabamız yok. Aa. Aa. Oğlum otopark burası değil mi oğlum? Oğlum nerede? Oğlum arabam gitti ya. Aa, çıldıracağım. Nerede oğlum bu araba? Aa tamam var arkadaşlar. <laughs> Dur şimdi biz bu arabayı ne yapacağız? Bunu direkt satamıyoruz mu ya? Sat gitsin ama. <laughs> Neyse dur bakayım. Hayvanları nereden alacağız? Baba ahırın arka bölümü ev, çiftlik evi. Tamam bunlar şey değil. Dur bizim arabamız nerede? Açılın yol. Biz buradan nereye gidelim biliyor musunuz? Biz hayvanları avcıdan mı alacağız? Oğlum çok saçma. Biz bu hayvanları avcıdan almayacaksak. Yani dur bakayım şöyle bir dönelim. Şuradan bir gideceğiz. Tamam. Bir avcıya bir gidelim arkadaşlar. Bizim araba burada kalsın. Yok oğlum bu artık buna bineceğiz. Artık bizim arabamız bu kardeşim. Tamam. Gitmişken de baba hepsini bir yapalım, anladın mı? Hayvanımızı alalım. Hayvanlarımız ölsün. Oğlum biz hayvanları falan marketten mi alacağız amına? Dur bakayım. Merak ettim. Merak ettim arkadaşlar. Ben merak ettiysem siz de merak edin. Aa, giremedik. Neyse bu burada kalsa da olur ya, sıkıntı yok. Tamam zaten daha sonra mecbur dışarı çıkacağız kardeşim. Neymiş? General bilmem ne falan. Oğlum burada kola mola diyor la. La oğlum bir dur la. Aa selamünaleyküm. Ya ben yeni bir çiftlik aldım, ayıptır söylemesi kardeşim, tamam mı? Oo cash only. Her zaman diyor peşim. Oo bu ne lan? Ya aramızda sıkı pazarlık olacak. Çok fazla şey yapacağız. Hadi. Ne diyor? Hoş geldin. Alışverişin yanındaki terminali kullan. Tezgah yere git lan. Sana mı soracağız? Tamam. Oğlum ne kadar pahalıymış lan sığır yine. Aslında tavuk da az, tavuk da almayak ya. Oğlum o zaman biz başta domuzdan mı başlayacağız? Tamam bir tane bu domuzdan, bir tane bu domuzdan, bir tane keçi dişi, keçi erkek ekle. Tamam bizim paramız gitti. Aa rengini değişti. Domuz alacağız o zaman oğlum. Şimdi keçi erkek bunu 0 0.
Oğlum biz paranın hepsini harcıyoruz da baba biz bu boku yiyeceğiz gibi ya. Ne diyor? Hayvanlar arabada taşıyabilirsin. Araba kapasitesinden. Bak karşındaki büyük bir hayvan varsa E tuşuna basarak evet seni yürüyerek takip etmesini falan filan E tuşuna bas diyor. Oğlum biz bir şey değil mi? Biz naneyi yedik ki. Oğlum hayvanlar nerede ama? Ha tamam. Anam! Abuzer gel. Gel gel gel. Oğlum çok uzağa koymuşuz arabayı da ya. Helal lan Yusufi. Bin lan şuraya. Ha, tamam gel abi sen de. Gel kardeşim. Sizi evcilleştirip satmayacağım kardeşim. Oğlum dur lan. Tamam oğlum bir dakika dur. Domuz kontrolü. Kaç tane oldu baba? Oğlum biz buraya niye çıkamıyoruz? Ha çıktık. 1, 2, 3. Allah'ın hakkı 3'tür. Domuzlarla diyoruz. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Sakinsiniz hocam. Allah Allah. Allah'tan domuzlar düşmüyor ha. Oğlum benim büyük büyük dedem de yani anladınız mı arkadaşlar? Usta şofördü demiştim, gördünüz mü? Araba ters dönmedi. Dönmez. Neden? Benim büyük büyük dedem usta şoförümüş, anladınız mı? Bak hayvanlar bile sallanmıyor kardeşim. Oğlum Burç iyi değil mi? Biz buradan çıkarız abi. Burj Khalifa'ya çıkar aslında bu da. Ha kardeşim sen sakin ol. Sakin ol, bana güven kardeşim. Gece geç saatlerde süren çalışmalar sebebiyle kardeşim demişken kardeşim. Ama serisinden buraya araba drift atar mı? Atmadı. İnşallah biz malzemeleri almışızdır. Oğlum bizim kalaslar nerede? Arkadaşlar siz burayı görmeyin tamam mı? Ben diğer arabayı da hemen alıp geleyim. Giden bir kalasları bir kontrol edeyim. Adam büyük ihtimal bize kelek attı. Çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra. Zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Arkadaşlar koca bir yolu koşarak ve zıplayarak gidiyorum. Allah'ım siz buraları görmüyorsunuz. O kadar şerefsizsiniz ki arkadaşlar. Aa bizim araba da burada. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam arabamız burada. Kalasımız burada. Tamam. Oğlum biz bunları nasıl görmedik ya? Bir tık naneyi yedik gibi. Bunlar bize sığacak mı kardeşim? Al kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Tamam. Mantığı metalizmayı çözdük kardeşim. Tamam şunu şöyle. Aa üst üste. Oo. Oğlum hani koyuyor biliyorduk ha. Oğlum bir şey değil mi? Benim büyük babam da büyük dedem de döşemeciydi. <laughs> Siz rahatta kalın kardeşim. Bizde baba, dede, ata mesleğidir döşemeci. Ah dur lan koyamadık. Ha tabi oğlum bizde her dal var kardeşim. Her dal var. Her meslek var kardeşim. Eminoğlu döşemecilik <laughs> kardeşim. Göz gözü görmüyor hep pus. Buralar hep mapus. Çok güzel şarkı sözü olur ve sus. Oh yeah. Kardeşim söz bana ait. Şarkı da bana ait. Arabada mı uyusak ya? Ha.
Oğlum ışığı da açık bırakmışız. Akü bitecek ya. İşte arkadaşlar kar kış demeden sizin için video çekiyoruz. İşler değişti. Kardeşim uyandık. Ha tamam çözdük arkadaşlar. Oğlum bunun çatısı nasıl kalastan olacak la? Oğlum bu çok sıkıntı. Oğlum ben bunu anlamadım ya. Dur bakayım, dur halledeceğiz. Oğlum arabayı da gene çok uzağa koymuşuz ya. Neyse sıkıntı yok kardeşim. Biraz daha kas yapalım diye arabayı uzağa koyduk. Tamam. Oo. Kardeşim lokomotif bir sen ah bir görsen kardeşim. Devam kardeşim. Evet. Oğlum burayı biz... Oğlum çok iyi lan tekte. Oğlum çok iyi lan. Adamları biz kandırmışız arkadaşlar. Ama araba çok güzel. Oğlum sabah saat 6'da biz hala çalışıyoruz kardeşim ya. Bu nedir kardeşim ya? Oğlum ana etkeni oluşturmadık ama olsun kardeşim. Oğlum çok kalas gidiyor lan. Hani az gidecekti. Oğlum 32 32 diyordu. Oğlum bizim bir dakika. Oğlum bizim kalaslar yet nasıl lan? Oğlum bir şey soracağım arkadaşlar. Oğlum bir dakika ya. Oğlum biz kalasların hepsini almadık mı? Aldık da. Hani oğlum o kadar kalas gidecekti? Aa. Sanki bir tık naneyi yedik gibi. Sanki bir tık naneyi yedik gibi arkadaşlar. Oğlum o kalaslar 8'li miydi? Öyle bir muhabbet vardı. Allah Allah. Arkadaşlar eksik malzeme getirmişiz. Yani bize mi lololo ben anlamadım. Şurada şurada kalsın kardeşim. Yani ben tüm yolumu yordam planımı ona göre yapmıştım. Bir tanesinde 32 yokmuş arkadaşlar. Bir tanesinde 8 varmış galiba. O zaman biz 5 tane almıştık. 8 kere 5 40. Yetmedi arkadaşlar. Geri gideceğiz. Yani bu ne kadar böyle sürükleyici bir oyun. Maşallah hocam. Akıyor akıyor. <laughs> Evet de yani öbele öbele. Hayır olamaz asla. Neden? Oğlum araba. Usta şoför kardeşim. Usta şoför. Oğlum biz bunda peki nasıl para kazanacağız? Oğlum harbi. Arkadaşlar sanırsam batıyoruz. Sanırsam batıyoruz arkadaşlar yani. <laughs> Bölüm 1'de sonlandıracağız gibi duruyor. Ama bu oyunu bir çözersem var ya. Anam anam yani yeme de yanında yat kardeşim. Oğlum biz bir şey diyeyim mi? Sanki iflas edeceğiz gibi de. Oğlum bizim hayvanlar ne durumda lan? Oğlum bir dakika lan hayvanları unuttuk. Oğlum sanki bizim ahır... Aa.
Bak zıplaya zıplaya koyuyorum oğlum. O kadar professional player olmuşum ki kardeşim. Ya oğlum nasıl aradan sığmıyoruz ya? Otomatik boyama da var ha. Tamam kardeşim. Oğlum ben şimdi mentaliteyi dur. Oğlum adamlar koltuk her şey her şey. Oğlum çok iyi la. Oh. E bitti mi? Yani şuraya koyacağız. Eyvah eyvah Tufan eyvah. Oğlum bizim sanki bir yerde yanlış yapıyoruz gibi ya. Oğlum bu nasıl ahırın orta kısmı? Dümenle geldim, tezgaha geldim. Yani tamam çiftliğimizi kurduk kardeşim de. Zıplayıp alabiliyoruz mu? Oğlum bizim... Lan! Ha. Dur bir dakika. Uzun maraton kardeşim. Aa! Oğlum nasıl alacağız lan biz bunu? Ana! Oğlum öldürdük la yanlışlıkla. Zaten alamamıştık ki ya. Boşver. Zaten alamamıştık. Oğlum biz ne anladık? Vurduk bunu. Tamam mı? Oğlum buraya getirdik. Eti satacağız şimdi. Oğlum biz o zaman niye aldık bunu? Aa biz şey yapalım. Bir dakika, domuzların kaçmaması için. Tamam. Kardeşim bak. Aa biz daha bu kalası indirmemişiz. Dur. Domuzlar kaçmasın diye arabayı kilitleyebiliriz. Evet. Oğlum 30 dolarım gitti la, araba bitti. Ha 36 dolar. Oğlum hiçbir şeymiş lan. Oğlum paramız mı bitti? Vallahi tezgah. Oğlum bir dakika 30 6 çarpı 3 180. Oğlum 120. Oğlum nasıl lan? 120 dolarımız çöp oldu arkadaşlar. Vallahi dolandırıldık. Tezgaha geldik. Dümene geldik kardeşim. Bu saatten sonra da buraya ben bilmem kardeşim. Bizi dolandırmayacaktınız kardeşim. Arkadaşlar neredeyse her şeyi bitirdik gibi geldi. Baba kalaslarımızı aldık. Şimdi baba bölüm 1'in sonuna geliyoruz galiba hafiften. Chat ne diyor oğlum bu? Bir tane de kürek almışız abi. Küreğimiz de var kardeşim. Hadi bakayım Yasin. Allah'ım kalaslarımız çok tatlı. Yemeyen bundan da tatlı dersek olmaz oğlum. Dur oğlum biz bir şey diyeyim. Biz baba özlü söz söylemeyek. Boş ver. Vallahi boş ver. Ha, biz bunları söylersek yanarız. Neyse. Bizi izleyenler aşırı tatlı. Evet. Bir de like atıp abone olursanız Allah'ım bal dök yala mis tertemiz ya. Koy kardeşim bunu da keşke oyuna şey getirselermiş. Işınlanma. Neyse onu da kardeşim bir zahmet araba sürekli yani tamam. Bir kapı alacağız tamam mı? Bir tane kapımızı bir ekleyelim. Bizim kapı eksiğimiz var. Tamam. Bunu buraya koyduk tamam mı? Buraya büyük ihtimal biz bunlardan koyamıyoruz. Biz buraya geniş çit. Oğlum bunu niye alamıyoruz lan?
Ha tamam. Tamam, oyunu çözdük gibi sanki ya. Buraya da şey koyacağız baba. Adını sen söyle. Geniş çit vardı ya. Ha şunu koyak ya. Bakalım. Oğlum bir dakika, nasıl oluyor ya? Bu nasıl denk gelecek ki buraya? Burayı ne yapalım biliyor musun? Buraya da işlem mi koysak? Dur da. Dur, halledeceğiz. Halledeceğiz. Kapımız şey olmayacak. Ben çok tilt oldum. Tamam, bu da şöyle kalsın ya. Tamam, mantıklı. Tamam arkadaşlar, taktiği çözdük. Şunu bir alalım kardeşim. Sen az önce... Aa oğlum 7'ye Kalas'ta da şey yapıyor. Uyanıklık yapıyor. Tamam. Oğlum kalaslar çok renksiz oldu lan. Neyse, sıkıntı yok. Domuzlarımızı koyalım arkadaşlar. Gel oğlum, domuzlar. Domuzlar ölmüş ya. Oğlum biz bu domuzları nasıl besleyeceğiz? Arkadaşlar çiftliğimizi kurduk ama domuzlar ölmüş. Aç ve susuz kalmaktan. Bunları da şey yapacağız. Bunları ben et haline ayıracağım. Bunları markete satacağız. İkinci bölümde daha iyi yerlere geleceğiz. En azından çiftliğimizi oluşturduk. Bu da bir yetenek. Bu bölüm 1'e giriş olsun. Ve bu arada oyunla alakalı bilginiz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz canlar. Bölüm 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.